Ne oldu, buluşmaya kadar bekleyemedin mi?
Yalan değil. Daha fazla bekleyemedim.
Sabret biraz.
Sabredemem. Geldim bile.
Nasıl yani? Ne, ne demek geldin? Nereye geldin?
Evin oradayım desem.
Nasıl buldun bu evi?
Paylaşımlarından buldum. Birazcık bile olsa göremez miyim seni? Bak buraya kadar gel. Hadi lütfen kırma beni.
Ha, delirdin herhalde sen.
İki dakikacık. İki dakika bile olsa görmek istiyorum.
Derin çıkıyor, hadi gel çabuk.
Ay Aslı biz ne yapıyoruz?
Ya kızım vay kaka işte ya, bakma öyle.
Devam et abi.
Buluşalım mı?
Sonunda. Nerede? Ne zaman? Hazırım ben. E hazırlanıyorum o halde.
Bugün olmaz. Ev çok karışık, izin alamam.
Hmm. Okey. O zaman yarın on birde alıyorum seni, kahvaltıya götürüyorum. İtiraz istemem.
Ha Hatice? Nereye gidiyorsun kızım?
Hiç, hava alacağım biraz.
Ay dur ben de seninle geleyim Hatice. İçim şişti vallahi. Gidip ocaktakini kapatıp geliyorum hemen.
Anne sen gelme ya.
Niye? Arkadaşlık ederdim sana. Vallahi bak Hatice, duvarlar üstüme üstüme geliyor kızım. Bastı bu ev bana, bastı.
Anne zaten ev basıyor. Bir de biz birbirimizi daraltmayalım. Ben gideyim, dönünce sen çıkarsın. Bak sofrayı da ben kurarım sonra.
Hatice, sen niye istemiyorsun beni? Bana bak, gene bir işler karıştırmıyorsun inşallah.
Ne karıştıracağım anne ya?
Kusura bakma beklettim.
Beklediğime değdi. Ekranda göründüğünden çok daha güzelsin.
Sen de fena sayılmazsın.
Bunlar senin için.
Teşekkür ederim.
E hadi yakınlarda bir yere gidelim.
Bari bir tane yeseydin.
Yok yok, tokum ben. Gerçekten tokum. Afiyet olsun. E sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? Okuyor musun?
İkisini de yapmıyorum. Yani bütün gün evdeyim.
Bu aralar durumlar bende de pek farklı değil zaten.
Nasıl?
İş arıyorum. Bir alışveriş merkezinde güvenlik görevlisiydim. Ama geçen ay toplu işten çıkarma yaptılar.
Hadi ya. Üzüldüm.
Bulurum yakın zamanda. Hem bak biraz evde duracak vaktim oldu da seni buldum. Fena mı oldu?
Bir şey soracağım sana. Neden ben?
Sende farklı bir şey var Hatice. Bakışlarında, konuşmanda, duruşunda. Ne bileyim, şu utangaç hallerin filan. Öyle herkesin görebileceği bir şey değil bu. Ben onu gördüm.
Ya göründüğüm gibi değilsem?
Kim göründüğü gibi ki. Ama bana gördüğüm kadarı yetti.
Ben kalkayım. Ee, burada olduğumu bilmiyorlar.
E, bu hep böyle mi olacak peki? Yani ben seni sürekli böyle kaçak göçek mi göreceğim?
Annemler pek rahat değil bu konuda. İstediğim zaman çıkamıyorum.
Ne yapalım? Ben de seni daha uzun görmek için başka bir yol bulacağım.
O ne demek?
Bana öyle beş on dakika yetmez demek.
Çok teşekkür ederim güller için. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Mehmet Bey günaydın efendim. Müsaitseniz eğer güvenlik için yeni bir aday geldi. Önce ben bir göreyim demiştiniz.
Tabii gelsin hemen tanışalım.
Barış.
Mehmet Bey. Merhaba, Barış ben.
Mehmet Bey patronumuz.
Referanslarına baktınız mı?
Kontrol edildi efendim.
Tecrübeleri neler?
Mehmet Bey, şu zamana kadar çok iyi insanlarla birlikte çalıştım. Hepsiyle de aile olduk ama saygı sınırını asla aşmadık. Referanslarım da burada. Buyurun. Ben görev insanıyımdır Mehmet Bey. Yerimi bilirim, işime saygım sonsuzdur. Ne kadar önemli bir iş yaptığımın da farkındayımdır. Referanslardaki numaralardan da kontrolünü sağlayabilirsiniz efendim.
Referansların hepsiyle görüştük. Hepsinden onay aldık efendim.
İşini iyi yapman önemli. Hemen başlayabilir misin?
Tabii ki efendim.
Güzel. Sen bizimkilerle tanıştır Barış Bey'i.
Peki efendim.
Mehmet Bey, teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Barış. Arkaya geçelim. Hem mutfaktakilerle tanışalım hem de senin şu telsiz işlerini halledelim.
Tabii ki.
Ya kızım dinlemiyor musun sen beni? Adam rüyalar falan görüyor, kabusla uyanıyor diyorum. Başka bir derdi var.
Aslı Hanım. Barış Bey, yeni güvenlik elemanımız. Aslı Hanım da Mehmet Bey'in eşi.
Aslı Hanım, merhabalar. Barış ben.
Merhaba Barış Bey.
Mahmut, ben o günden sonra bir daha benimle konuşmazsın, görüşmek istemezsin diye çok korktum.
Yok estağfurullah. Ee, bir konuşabilir miyiz acaba?
İzninizle Aslı Hanım. Barış, sen mutfaktakilerle tanışırsın, sonra yanıma gelirsin.
Tabii ki.
Hemen geliyorum.
Yani Barış ne alaka sen burada?
Asıl senin burada ne işin var? Yani bir şeyler duymuştum ama uzun zamandır işe güce çok dalmış durumdayım. Uzak kaldım herkesten. Sen burada mı yaşıyorsun?
Eşim, eşimin ailesi burada yaşıyor. Öyle beraber.
Artık güvenliğiniz bana emanet o zaman Aslı Hanım.
<laughs> Öyle. Yani gerçekten ilginç bir tesadüf oldu. Sen, güvenlik falan.
Kaderin cilvesi işte. Bizim kuzenle bir ortak güvenlik şirketi vardı. Hatırlarsın. İşte bir eleman lazımdı. Kimseyi bulamadık. Mecbur ben geldim. Hem de ofisten biraz çıkmış olurum, kafa dinlerim falan dedim işte. E zaten bildiğimiz işler. Ya ama kimseye söylemedim. Şimdi ne işin var senin burada falan derler. Patron kuzeniyim diye bana torpilli davranırlar falan. Adil olmaz.
Hı hı. Anladım.
Aramızda kalsın bu, olur mu?
Tabii.
Vay be. Kim derdi seneler sonra seninle bu şekilde karşılaşacağımızı. <laughs> Hatırlıyor musun? En son görüştüğümüzde ben bayağı peşinde koşuyordum senin.
Hı hı. <laughs> Yani öyle ergenlik zamanları geçti gitti.
Evet evet. Çocukluk işte. Büyüdük artık.
Sen nasıl oldun? Yani rahatsızlanmıştın bir ara. İyi misin?
Evet evet. İyiyim. Yani işte bir tedavi süreci geçirdim. Bir, bir iki ay öncesinde tedavim bitti. Geçti gitti artık her şey. Bundan sonra kendime bakma zamanı.
Sevindim senin adına.
Neyse ben artık gideyim. Daha ilk günden işten kaytarıyor falan demesinler. Çok sevindim seni gördüğüme.
Ben de öyle. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz aslanım.
Derin. Barış burada bizim konakta güvenlik şefi olarak başlamış.
Hangi Barış? Manyak olan mı? İnanmıyorum.
Söylediğime pişman etme beni Derin. İyice gerdin beni de ya.
Gerilmemen hata zaten Aslı. O çocuğun sizin evde ne işi var ya? Mehmet'e söylüyorsun hemen.
Ha evet doğru diyorsun. Bak ben bunu düşünemedim. Söyleyeyim bu sefer gerçekten katil olsun adam.
Uf Aslı ya. O çocuk manyak. Ya, ne yap et bir şey yap gönder o çocuğu. Ya da dur sen hiç muhatap olma. Hiç muhatap olma. Bir çözüm düşünelim.
Ya iyi gözüküyordu. Ya, tedavi oldum dedi. Ne bileyim iyi gibiydi. Bilmiyorum.
Bak kendine çok dikkat ediyorsun. En ufak bir şüphende de Mehmet'e söylüyorsun, tamam mı?
Tamam tamam.
Aklım sende, sürekli ara beni.
Tamam hadi öpüyorum, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Bir daha ne zaman buluşacağız?
Şu aralar mümkün değil.
Hatice Hanım.
Barış. Nasıl yani senin ne işin var burada?
Madem dışarıda görüşemiyoruz, ben de o zaman içeri gireyim dedim.
Sen inanamıyorum benim için burada işe mi girdin?
Seni böyle gülerken görmek çok güzel Hatice. Bak sen iste, sen bana izin ver, ben seni hep mutlu ederim.
Hatice!
Babam geliyor biz yazışırız olur mu?
Sen iste uyumam bile.
Hayırdır? Arkadaş kim?
Yeni güvenlikmiş baba.
Bu eve bana sormadan güvenlik mi alınıyor?
Efendim merhabalar. Barış ben.
Nevzat Bey.
Tabii efendim.
Hatice. Gir içeri. Hadi sen de işine.
Tabii ki.
Şişt. Barış, Barış. Yorulmuşsundur diye sana kahve yaptım.
Ne güzel insanı düşünen birinin olması. Sağ ol.
Şey ben seni alıkoymuyorum değil mi işten?
Hayır tabii ki de. Hem zaten mesaim de bitmek üzere. Hmm. Çok güzel olmuş. Yalnız ben hep bundan içmek isterim. Bu arada benim burada işe girmem çok iyi olmadı mı? Gece gündüz demeden görüşebiliriz artık.
Delisin sen gerçekten ya.
Doğru. Öyle de diyenler var. Kimse yok merak etme.
Teşekkür ederim.
Hepsi senin için biliyorsun değil mi Mehmet?
Biliyorum sevgilim. Çok teşekkür ederim.
Başından beri ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Bu eve geliyorsam, annenle aynı evde oluyorsam, eski nişanlınla aynı masaya oturuyorsam senin için.
Biliyorum. Aslı, ben sana her geçen gün daha çok aşık oluyorum.
Ben de sana.
Bir dünkü halimize bak, bir de bugün. Ne yapıyoruz biz? Ben banyoya gidiyorum. Yoksa sen de mi geliyorsun?
Tamam.
Çantam aşağıda kaldı ama telefonum falan da orada.
Tamam, duştan sonra alırım.
Şimdi alsan.
Tamam.
Bekliyorum.
He. Tamam, bunlar sondu zaten. Çok sağ ol.
Rica ederim. Böyle toplu sipariş verdiğinizde haber verin. Siz taşımayın, ben hallederim.
Tamam, sağ ol.
Mehmet! Aşkım geldin mi?
Heh, buldum.
Oğlum ne arıyorsun?
Anne, yüzüme baktın sonunda. Aslı çantasını unutmuş.
Niye kendi inip aramıyor ki? Hayret.
Çok mu özledin sen beni?
Çok.